Merhabalar arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yine aynı gün çekiliyor bu videoda. Bugün Shelly'yi 20 rütbe yapacağız. 20 rütbe yapasıya kadar durmak yok. Durmayacağız arkadaşlar. Durmayacağız. Bu arada istediğiniz oyunlar varsa eğer Among Us, Minecraft yorumlara yazın. Ben her şeyi çekerim. Ben alışayım. Şimdi sen git ona, işaret verdim adama. Alacak. Şimdi onu beni de kesersen eğer sana 1 milyon dolar. Ben artık konuşmayayım. Lan ölme. Ölme. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamam tamam. Tam zamanında ya. Gelsin ulan gelsin. Nasıl? Ay arkadaşlar ya, en baştan takım arkadaşım berbattı benim. Ben neden orada saflık yaptım ki, kaçmadım ki? Evet tamam, Nani var takım arkadaşımız. Nani. Nani nani nani. Yami yami. Ben şimdi ne diyorum ki? Evet. Şimdi direkten hiç uğraşmadan yüklerimizi aldık. Gidiyoruz arkadaş. Bakın pusacağım. Şanslı kişi arıyorum ben. Ben şanslı kişi arıyorum, ben Shelly'im. Hadi madem geldin öl. Allah Allah Allah. Arkadaşlar gördünüz değil mi, ben ne yaptım az önce? Fantastiko. Allah Allah Allah. Hadi be. Hadi be. Yememem lazım artık şunları artık. Tamam, yersem eğer artık bir şey olmaz. İki tane neden sıktım ki? Orada bunu kullandım. Çünkü ben bir sapığım. <laughs> Şöyle arkadaşlar, zaten bir tane kaldı. Hızlanmak için yaptım. Zamanımız kısıtlı. Evet, direkten seni bir kessek biz. Nasıl olur? Evlat. Evlat seni kessek nasıl olur biz? Biz seni kessek nasıl olur ha? Aferin sana. <laughs> Evet, 9 aldık. 10 aldık. 100 aldık. 1 milyon aldık. Evet. Şimdi sen bak ona git. Ben de buna.
Belle belle belle. <laughs> Arkadaşlar bakın ben de gülüyorum. Shelly de gülüyor. Çok komik. <laughs> Geber. Sen de geber ulan. Geber. Tamam. Dun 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 dun. Tamam, easy. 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 Easy easy. Bizim de anneanne coştu. Hadi şöyle gel. Arkadaşlar bakın Rosa'nın dibine gireceğim. Ulti koyacağım. Ama biz bunu bir aksesuarla yapabiliriz en fazla. Orada büyük mü gördüm ben? He. Meteormuş. Ya neden öyle bir şey yaptın ki? Bak tek ulti de gidecek. Aslında anne de bir kez burada. O öldü. Run. Geber. Hiç aksesuar kullanmadım. Ve de müthiş oynadım. Hadi hadi nani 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 nani. Tumi yami yami. <laughs> Nani nani nani. Evet sen ona git. Ben de şunlara gidiyorum. Şu ikili. İkili yüksel. Hadi. Bu bak seni keserim bak. Kurbanlık et yaparım bak seni. Zaten güzeldir. Zaten başın garga. Başın göğersin bari. Güven demek istediğim arkadaşlar yani cennete gitsin, cehenneme. O anlamda. Bize burada arkadaşlar Barley çok sıkıntı çıkaracak. Evet. Hadi bul kanka. Hadi bul kanka. Hadi bul bul bul. Bul hadi bul bul. Evet ben kaçtım arkadaşlar. Nani'yi bıraktım. Nani kanka buraya gel. Puh ben senin suratına tüküreyim. Artık bundan sonra canımıza basacağız. Orada aksesuar kullanacaktım ya. En azından hiç eksiyemedik. Bu da bir şeydir yani. Bu da bir katkıdır. Ben neden şapşal gibi orada basmadım ki aksesuarı? Aksesuar ne için var? Bu tip zamanlar için. Ama ben bir safım ve de bunu kullanmadım. Ya 2 saattir bekliyor. Hadi git al. Ben çalılarda şanslı kişiyi arayacağım. Hadi. Evet şanslı kişimiz Max mi yoksa?
Altıma mı ediyorum oğlum ben ne? Ulan hani ben senin yapacağın işi de seni de. Lan hadi be. Hadi, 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 hadi. Hadi sen şuraya git. Ben de buraya. Hadi. Büyük olduk. Şimdi gelsin pusmalar. Surge. Suyu gördüm mü ben direkten Surge derim. Çünkü neden? Çünkü su Surge. Ne alaka? Su Surge'le mi çalışır arkadaş? <laughs> Ne saçma bir tercüme oldu. Ulan sen pusuyor muydun? Sen koltusun oğlum. Senin uzakta durman lazım ulan benden. Allah'ım. Deli dehşet yaptım. Deli dehşet yaptım az önce. Ben ne yaptım arkadaşlar? Orada sahte herif kullanmadı El Primo ultiyi. Ben ne yapayım? Benim oyunum mu? <laughs> Evet. Yapacağız sonunda. Şöyle 20 rütbe yapacağız. Evet ve de daha zorlu gelmeye başlayacak. Ondan sonra yırtılacağız. Edileceğiz. Sıkılacağız. Ben neden böyle bir şey dediysem eğer artık. Hadi gel la Daryl. Senin zaten arkandan bir crow sokmuş. Bari ben de bir sokayım. Kaç. Ulan. Hani de neden gitmedim ki arkadaşım? Saklanma sakın. Sakın bak naneyi yersin. Aslında bunun saklanması mantıklı ya. Nane çok fazla hasar vurabiliyor dipten. Aynı benim gibi. Fantastik. Hadi ulan. Hadi be. Hayır ya, nasıl değebiliyor ya o? Nasıl değebiliyor? Buna basmayacaktım ama en azından kabul etmedi. <laughs> Evet. Direkten şu iki kutuya gideceğim ben. Adamın zaten interneti bok gibi. Bak akıllıya baksan.
Ulan ben senin yapacağın işi de seni de. Adamları şimdiden 3 yüklü yaptım. Bari aksesuarım vardı bana. Ulan lütfen bak. Bana der ki aksesuarım var. Ulan sana demedim ben onu. Dynamike. Donunu yırt ulan. Salak. Hadi hadi ulan şu anda çok zor bir durumdayız. Ben direkten arkadaşlar gazın içine girip kaçsam mı ki diye düşündüm. Evet. Kaç. Onu da yapamazdım yani. O kadarcık da olsun. Tuh ben senin yapacağın iş <laughs> de seni de. Ya bir kupa kaldı arkadaşlar. Bir kupa. Ya ver 8 kupa ver. Ben senin yapacağın işi de seni de süpersin. Ulan 4 seviye El Primo. Beni de yak. Zerzirino. Şimdi geliyoruz. Lou var. Evet, nasıl da bildim, dondurmalardan bilirim ben. Dondurmalardan çok iyi anlarım. Ben de yatılı kursuna gitmişimdir. <laughs> Şaka şaka. Önüme çıkma. Önüme çıkma, senin ecelinle kavuştururum bak seni. Ha, bunların ikisi takımmış. Hadi önüne geçtim ya. Bak iyisin. Hasarları ben yiyeceğim şimdi. Hayır, hayır, hayır. Öldürmeyecektin oğlum, çok yanlış yaptım. Hayır hayır. Ulan hasar yeme diye önüne geçtim. Ben kendi canımdan oluyordum. Ulan geber ulan. Bana sataşanı. Bu ne lan, böyle horul yapıyorum sanki. Evet, bakıyoruz. Ne oldu lan şimdi? Lan oğlum ne oldu lan şimdi, ben hiçbir şey anlamadım. O onu öldürdü, bu şunu öldürdü. <laughs> Ya ne oldu? Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.